Tekrar geleceğim yavrum. Allah'a ısmarladık.
İyi günler. Güle güle efendim.
Hoşça kalın.
Hala burada mısınız avukat bey?
Gidiyorum. Bak Halil. Lamia'yı hırpaladığını duymayayım. Yoksa sonun fena olur.
Avukat bey beni tehdit etmeyin.
<laughs> İstediğin gibi düşün. Günü gelince görürsün.
Sen görürsün avukat. Bütün mahalle köşkten kovulduğumuzu duymuş. Hep o Süleyman'ın yüzünden. Hanginiz konuştu o itle?
Biz söylemedik Halil.
Ya siz söylemediniz de adama malum mu oldu?
Raziye teyzeden domates alırken beni gördü efendim.
O itle bir daha konuştuğunu duyarsam kemiklerini kırarım senin.
Tamam Halil, bir daha konuşmaz, bir daha söylemez. Sinirlenme.
Sinirlenme ha. Bir tarafta avukat, bir tarafta Süleyman, bir taraftan jeton vermeyen bir bakkal. Sinirlenmeymiş. Ah parasızlık, ah parasızlık be.
Üzülme baba, paramız var, avukat verdi.
Ne parası kız?
Yiyecek bir şeyler almamız için.
Bir de odun alalım diye.
Bak odun lafı duymak istemiyorum.
Halil.
Odun lafı duymak istemiyorum. Odunu belinde kırarım senin. Ver parayı.
Ama Halil.
Parayı ver. Parayı ver. Hepsi bu mu? Sadece on milyon mu? Ulan amma cimri avukatmış bu be.
Olur mu? Gerisini sakladılar.
Nerede para?
Halil.
Para nerede? Para nerede?
Ah.
Parayı ver.
Tamam Halil.
Parayı ver, patlatırım şimdi. Parayı ver.
Tamam.
Çabuk parayı ver.
Tamam veriyorum.
Parayı ver dedim sana.
Tamam.
Parayı ver. Bir daha sakın benden para saklama. Bir daha sakın para saklama.
Nereye Halil?
Cehenneme. Gelir misin?
Ama evde yiyecek hiçbir şey yok.
Konuşma. Zıkkımın kökünü yiyin.
Baba, baba.
Ne var kız? Ne var?
Ben de mi aç kalacağım?
Al şunu.
Bu kadar mı?
Yetmez mi? O zaman alırım. Al. Çok konuşma hadi.
Yiyecek bir şeyler buluruz.
Bakın, aç kalmak istemiyorsanız şimdi bana yalvarın.
Ya öyle mi? Eşek, babası kılıklı seni.
Ee,